Rahmetullahi ve berekatühü. Kıymetli Göz Nuru Derneği hayır sahiplerimiz. Afrika Çat'tan sizlere selam ediyoruz. Bu akşam buradaki kardeşlerimize sizlerin vasıtasıyla iftar vereceğiz inşallah. Rabbim razı olsun diyorum. Göz Nuru Derneği hayır sahiplerimize teşekkür ediyoruz. Sefaköy hanım cemaatimize teşekkür ediyoruz. Sefaköy erkek cemaatimize teşekkür ediyoruz. Rabbim sizlerden razı olsun. Bakın yemiş oldukları yemekleri görüyorsunuz. Bu akşam bu yemeklerle bu kardeşlerimiz iftar açacaklar. Rabbim razı olsun diyorum. Bu hayra bu vesile oldunuz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir oruçluya sevap açtırın. Müjdesine nail oluyorsunuz. Rabbim razı olsun diyorum. Çok teşekkür ediyorum. Bu akşam burada vereceğimiz iftarı sizlerin vasıtasıyla bu kardeşlerimize inşallah vermiş olacağız. Rabbim sizlerden razı olsun. Rabbim birlerinizi bin eylesin. Ramazan-ı Şerif orucunuzu kabul eylesin. Buradaki kardeşlerimize de vermiş olduğunuz oruçlarınızın sevabını sizlere kat kat Rabbim ikram eylesin. Afrika Çat'tan sizlere selam ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bu güzelliğimize vesile oldunuz. Bu hayrımıza, hayır, hayrımıza vesile oldunuz. Teşekkür ediyoruz. Bakın kardeşlerimiz burada da hemen hanım ablalarımız arka tarafta da orada iftarlarını açıyorlar. Şu an Mevla Teala sizlerin vesilesiyle bu kardeşlerimiz razı olsun diyorum. İftarlarını açtılar. Rabbim razı olsun. Teşekkür ediyoruz. Rabbim hayrınızı kabul eylesin inşallah. Afrika Çat'tan Ramazan-ı Şerif iftarlarından hepinize selam ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli arkadaşlar, Afrika Çat'tan sizlere selam ediyoruz. Şu anda kardeşlerimiz iftarlarını açtılar. Mevla Teala yapmış olduğunuz hayrınızı kabul eylesin. Rabbim birlerinizi bin eylesin inşallah. Bu iftarı vermenize, vermemize vesile olan bütün kardeşlerimizden Rabbim razı olsun diyorum. Teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diyorum. Afrika Çat'tan hepinize selamlar olsun inşallah.